Nesini söyleyeyim, nesini söyleyeyim canım efendim. Gayri düzen tutmaz telimiz bizim. Arzuhal eylesem deftere sığmaz, omuzdan kesilmiş kolumuz bizim. Sefil ireçberin yüzü soğuktur, yıl perhizi tutmuş içi kovuktur, İneği davarı iki tavuktur, bundan gayrı yoktur malımız bizim. Reçberin sanatı bir arpa tahıl, havasın bulmazsa bitmiyor pahıl. Tecelli olmazsa neylesin akıl, dördü bir okkalık dolumuz bizim. Benim bu gidişe aklım ermiyor, fukara halini kimse sormuyor, padişah sikkesi selam vermiyor, kefensiz kalacak ölümüz bizim. Evlat da babanın sözün tutmuyor, açım diye çift sürmeye gitmiyor, uşaklar çoğaldı, ekmek yetmiyor, başımıza bela dölümüz bizim. Zenginin sözüne veli diyorlar, fukara söylese deli diyorlar, zamane şeyhine veli diyorlar, gittikçe çoğalır delimiz bizim. 8 ay kışımız, 4 ay yazımız, çalığından telef oldu bazımız, Kasım demeden buz tutuyor özümüz, Mayıs'ta çözülür gönlümüz bizim. Tahsildarda çıkmış köyleri gezer, elinde kamçısı fakiri ezer, yorganı döşeği mezatta satar, hasırdan serilir çulumuz bizim. Zenginin yediği baklava börek, kahvaltıya ister keteli çörek, fukaraya sordum size ne gerek, düğülecek çorbası balımız bizim. Serdarı halımız böyle ne olacak? Kısa çöp uzundan hakkın alacak, memurlar yıkılıp viran olacak. Akıbet dağılır elimiz bizim, akıbet dağılır elimiz bizim.